Selamlar Futbol Ofisi ailesi. Tekrardan hoş geldiniz. on yedinci hafta maç analizlerimize son gaz devam ediyoruz. Bu dördüncü maçımız olacak. Ee, sıradaki karşılaşmamız EYÜPSPOR Fenerbahçe'yi ağırlıyor. İstanbul derbisi arkadaşlar. Biliyorum çok derbiden saymıyorsunuz ama neticede bir derbi. Yayına başlamadan önce abone olmadan izleyen çok fazla arkadaşımız var arkadaşlar. Abone olmalarını, bildirimlerini açmalarını rica ediyorum. Ee, ufak da olsa bir emek sarf ediyoruz. Ee, katkılarınız bizim için değerli. Ee, yayına beğenebilirsek de artı hype özelliğimiz de açık. Ee, videolarımızın altında beğeniden sonra hype de yapabilirsek telefonlarımızdan ekstra bir katkı olacaktır bizim için arkadaşlar. Tekrardan yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler şimdiden. Şimdi EYÜPSPOR Fenerbahçe karşılaşmasında öncelikle çok fazla eksik var. Bunu belirtelim. Önce eksikleri bir ekrana alıyoruz arkadaşlar. Ee, Lucas Claro biliyorsunuz bu uzun süreli bir sakatlık içerisinde şu anda. Stoperdeki yerini alamayacak. Burada EYÜPSPOR için en önemli sıkıntı e, bek Calegari'nin yerini Serdar Güller'le doldurmaya çalışıyor hoca. Bu iki önemli eksiği var. Afrika Kupası'na giden herhangi bir oyuncusu bulunmuyor. Fenerbahçe tarafına baktığımızda e, kadro dışılar, sakatlar, cezalılar, Afrika'ya giden bir ton şey dolu. Mert Hakan Yandaş'ı biliyorsunuz şu anda bahis soruşturması kapsamında e, oynayamadığını. E, e, zaten Emre Mor kadroda kayıtlı değil arkadaşlar. En-Nesyri ile Dorgeles Nene'nin eksikliği var. Afrika Kupası'na gidiyor. En-Nesyri'nin eksikliğini taraftar en azından mental olarak kendileri çok arayacağını düşünmüyorum. Archie Brown'un bir sakatlığı var arkadaşlar. O bölgede Levent Mercan'ı kullanabilir diye düşünüyorum ki Levent'in performansı bana göre savunma anlamında özellikle daha iyi. Ortaları da güzel kesiyor. Son karşılaşmada Archie Brown iyi oynarken ama sakatlandı. Öyle de bir durum var. Konyaspor karşılaşmasında iyi de bir karşılaşma çıkarttı Fenerbahçe. Semedo'nun sakatlığı sürüyor. Büyük ihtimal yine orada Mert Müldür'ü değerlendirecektir hoca. <clears throat> İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun zaten kadroda yer almıyor. Rodrigo Becao iyileşmesine rağmen benim bildiğim burada sakat görünüyor, yok görünüyor ama artık Rodrigo Becao ile yola devam edilmeyecek diye biliyorum arkadaşlar. Eksikler bu şekilde. Şimdi bir ufaktan puan tablosunu alarak Ee, başlayalım. Burada genel e, on altı haftalık performans olarak Fenerbahçe ikinci sırada arkadaşlar. otuz altı puanı var. E, otuz altı gol atıp on dört gol yemiş. E, iyi de bir performansı var. E, son beş maçta mağlubiyeti yok. üç galibiyet, iki beraberlik. Performansı Eyüpspor'a baktığımızda ise sondan ikinci sırada küme düşme hattında. Orhan Ak geldikten sonra da çok bir çözüm e, olamadı gibi. Oyun anlamında biraz sıkıntıları var. Özellikle savunma anlamında. Tabii burada sakatların da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Orhan Ak geldiği gibi Lucas Claro sakatlandı biliyorsunuz. Artı beklerde de üst üste yaşanan kart cezası ve sakatlıklar, Calegari özellikle. Son haftalarda da Muyak için bir kart cezası vardı. Orada da problem yaşamışlardı. İlginç bir şekilde Halil Akpınar ve Serdar Gürler bekleriyle çıkmıştı hoca. Bu anlayışından vazgeçebilir mi? Bunları konuşacağız. Hani ben Fenerbahçe karşısında hücum ağırlıklı bir bek dörtlü dizilirken dört iki üç bir düzeninde böyle bir savunmayla yer almaması görüşündeyim. Bir şekilde orayı savunma özelliği daha yüksek oyuncularla doldurması gerekiyor. Ev sahibi Eyüpspor'un artı olarak kendi sahasındaki performansına baktığımızda arkadaşlar iki galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet görülüyor. yedi gol atmış. Son derece kısır aslında bence. Ee, kendi e, skor üretmek açısından. Ee, onda gol yediğini görüyoruz. Eksi üç avarajı var kendi sahasında. beş karşılaşmada üç beraberlik, bir galibiyet, bir mağlubiyet almışlar arkadaşlar kendi sahasında. Yani e, ev sahibi avantajını da çok kullanabildiğini düşünmüyorum. dokuz puan toplamış. Bu da ağırlıklı sezon başı ortalaması. Ee, bir tık daha yüksek gidiyordu. Hani e, sezonun ilk haftalarına çok kötü girmesine rağmen Orhan Ak geldiğinde bir galibiyet alındı. O galibiyet bu diyebiliyorum. Ağırlıklı beraberlik gidiyor. Ve deplasman performansı. Fenerbahçe ligin deplasmanda üçüncü sırasında arkadaşlar. Ee, son beş maçta iki, iki tane aldığı beraberlikle bu konuma geldi. Yoksa deplasman performansında ligin iki hafta evvelsinde falan böyle birkaç hafta evvel liderdi. Ee, öyle düşünüyor, öyle hatırlıyorum. E, deplasmanda sekiz maçta on yedi gol atmış. iki gol gibi bir ortalaması var. Hatta üstüne çıkıyor. Son maçlarda özellikle çok gol atmaya başladı. Çok kolay gol pozisyonu bulmaya başladı. Özellikle yani e, geri düştüğü çok maç oluyordu. Bir nebze Brann ve Konyaspor karşılaşmasında da bunlardan biraz sıyrıldı gibi. İlk yarıda tempoyu yaparaktan skor üstünlüğünü erken eline alıyor ve e, rahat bir de oyun geçiriyor. İkinci yarı Konya maçı özelinde özellikle aktif bir dinlenme yaptılar diyebiliriz. Oyuncu değişikliklerini de yaptı hoca. Birçok şans bulamayan oyuncuyu tekrardan sahaya koydu. Ee, tamam Konyaspor birkaç uzaktan şut denemeleri, pozisyonlar bulmuş ama e, genel itibariyle Fenerbahçe'nin hakimiyetiyle geçen bir oyundu arkadaşlar. E, deplasmanda da çok da kötü bir performansı yok. İyi bir performansı var. Rakip Eyüpspor Burada e, bir istatistiklerine de bakalım, bakalım takımın. E, genel itibariyle e, göstermiş oldukları performans dediğimiz gibi on altı maçta on gol e, atabilen bir Eyüpspor. Yani inanılmaz düşük bir istatistik bu arkadaşlar ya. Ben bu kadar da hücum hattında etkili oyuncu varken bir türlü başarı sağlayamamaları çok ilginç. Hani bu karşılaşma özelinde de ben gol, gol bulmakta zorluk çekebilirler. O düşüncedeyim, belki bir gol. O da Fenerbahçe'nin temposu düştüğü dakikalarda belki olabilir. Gol yemediği sadece üç karşılaşma var. Kalesini gole kapattı. Asist olarak da gol sayısı düşük olduğu için asist ortalaması da çok düşük seyreden bir takım. Genellikle topa sahip olmayı seviyorlar. yüzde elli bir nokta dört gibi e, ligde birçok takımın ortalamasından aslında bir tık yüksek bir ortalaması var. E, topla oynamayı çok seviyorlar ama pozisyon üretmekte çok fazla e, başarılı oldukları söylenemiyor. Artı çok basit de top kayıpları yap-, e, yaparak kendi kalelerinde goller de görebiliyorlar. E, iyi de bir gol yediğini, yani maç başına bir golün üzerinde gol yediğini net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Son beş baş performansları da ortalamanın altında. Ee, ve Fenerbahçe'nin de e, performansına bakınca on altı karşılaşmada otuz altı gol atmış arkadaşlar. Yine iki golün üzerinde bir ortalaması var. Ee, yenilen gollerde biraz hmm, az daha yeseydi mesela bu sefer zirve yarışında da puan farkı ya daha az olurdu ya da önde olurdu diyorum. Yani on dört gol yemiş. Yaklaşık bir gol ortalaması var kendi kalesinde gördüğü. Ee, asistlerle birçok golünü, e, yakaladığını, yani bir takım oyunu anlayışı açısından özellikle bu Talisca'nın kafa vuruşları ceza sahası içerisinde bir anda bitmesi, Asensio'nun inanılmaz, yani bence level atlattı hücuma. Çok önemli bir oyuncu. Şutları olsun, araya dikine koşuları, ıı, bırak, kendi arkadaşlarına pozisyonlar yaratmalı. Şu anda Kerem Aktürkoğlu'ndan tam bir performans yakalıyor, yakalayamıyorlar. Maç maç performansı düşük veya çıkabiliyor Kerem Aktürkoğlu'nun. <clears throat> Onda da bir istikrar yakalarlarsa, ıı, daha iyi sonuçlar elde edebileceklerini düşünüyorum. Ön alanda özellikle bu maçta dediğimiz gibi Dorgeles Nene oynamayacak. Yani çok, ıı, eleştirilen bir oyuncuydu aslında. Bu kadar para verilir mi vesaire de. Ben performans olarak koşu temposu, yapmış olduğu pres gücü vesairesiyle ben Dorgeles Nene'nin takımda önemli bir faktör olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, onun eksikliğini belki rotasyon anlamında biraz hissedebilirler. Toplu oynama konusunda zaten Fenerbahçe yüzde altmışa yakın bir toplu oynaması var genel istatistik itibariyle. Bu, bu karşılaşmada bakalım yani Eyüpspor bunu kırabilecek mi? Onlar da toplu oynamayı seviyor. Yani basit top kayıpları yaparlarsa ama bunu cezalandırabilecek hala Fenerbahçe'nin o kadar eksiği olmasına rağmen çok çok önemli oyuncuları var arkadaşlar.
Genel istatistiklere baktığımızda kaleci performansı öne çıkıyor Eyüpspor'da. Marcos Felipe bu kadar gol yerken takım, yani onun istatistiğinin bu kadar yüksek oluşu bir takım kusurların da gö- göz önünde olduğunu, çok pozisyonda karşı karşıya kaldığını görüyoruz tehlikelerle Marcos Felipe'nin. Kerem Demirbay ortalama üstü görünüyor ama ben çok verimli olduğu kanaatinde değilim. Gerisi zaten savunma oyuncularının ve bu savunma oyuncularından ikisi en yüksek istatistik ortalamasına sahip. Bu maçta yok. Calegari ve Lucas Claro son maçlarda bu iki oyuncunun eksikliğini çok fazla hissediyor hoca Orhan Ak. Arkadaşlar burada da Fenerbahçe oyuncularına baktığımız gibi dediğim gibi Marco Asensio'nun oynadığı dakikalardaki verimlilik puanı çok yüksek arkadaşlar. Yani skor üretiminde asist ve gol olsun, artı golden önceki paslar olsun. Gerçekten oyun kurulumunda e, level atlattığını düşünüyorum. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Skriniar'ın iyi bir performansı var. Avrupa'da birkaç maçta sekteye uğrasa da bu e, performans şu an için iyi gidiyor. Bu karşılaşma özelinde mesela şu anda Fred'le İsmail'in istatistiğini görüyorsunuz. Onlar da iyi görünüyor. Ben ikisinden birini dinlendireceğini düşünüyorum. Belki de Edson Alvarez'i değer, değiştirme ihtimali de var ama ben o ihtimali biraz arka planda tutuyorum. Muhtemeldir ki İsmail'le belki başlamak isteyecektir bu karşılaşmaya. Öyle bir düşüncem var. Hani bu oyuncuları kendi içerisinde biraz paslıyor hoca. Öyle bir görüntü var. Ee, şimdi ufaktan bir kadroları verelim. Eyüpspor'un tahmin ettiğimiz bir kadro mu? Aslında kadroyu yapmakta ben çok zorlanıyorum. Ön alanda çok zengin bir rotasyonu var. Buna rağmen bazı oyuncuları hiç kullanmıyor. Çok az kullanıyor. Ama savunma anlamında da bir o kadar sıkıntılı bir kadro. Emir Ortakaya ile Yalçın oynayacaktır. Ee, stoperde kaleci Felipe olacaktır. Sağ bekte yine Serdar Gürler'i ben yazdım ama Fenerbahçe maçı özelinde hani Serdar Gürler'den ne kadar sağ bek yaratırsın çok emin değilim. Ee, sol tarafta Mujakic'i oynatacağını düşünüyorum. Kart cezası aldığı maçta sol bek başlamıştı. Çok da kötü oynamamıştı. İyi bir performansı vardı. Orta alan Stepanenko, e, Kerem Demirbay ikilisi olacaktır diye düşünüyorum. Bu ön alanda çok kararsızım. Draguş sağ kenar Legowski'yi tercih etti. Orada Sesler hamlesi de yapabilir misal. Legowski'nin ama biraz daha mücadele gücü yüksek olması sebebinden orta sahanın hani Kerem Demirbay'la soft kaldığı noktalarda Legowski'yi biraz o bölgede üçlüye döner gibi değerlendiriyor hoca. Mame Thiam'ı sol kenarda kullanıyor. Umut Bozok santraforda yer alıyor bu aralar. Yani orada Ampem gibi bir sol tarafta kullanabileceği Pırpır, Halil Akpınar vesaire oyuncular varken yani Thiam'ı forvete atabilir ama Umut Bozok da skor katkısı verebilen bir oyuncu. Bu ligde yanılmıyorsam gol krallığı vardı diye biliyorum.
E, Trabzonspor geçmişi olan bir oyuncu. E, aslında ortalamanın bir tık üstünde bir kadro ama savunmada eksiklikler işte can sıkıyor Eyüpspor'da. Bunun ne kadar önüne geçebilecekler, formda bir Fenerbahçe arkadaşlar. Yani UEFA Avrupa Ligi'nde de çok kötü başladıkları bir Dinamo Zagreb karşılaşmasından sonra hoca değişikliği falan derken Tedesco biraz e, kadroda kondisyon yetersizliğinden bahsediyordu. Bunu çok sık oyuncu değiştirerek, mevkileri yedekleyerek bir şekilde orta yolu buldu. Her oyuncudan verim alıyor benim gördüğüm. Tabii burada e, kesik yiyen oyuncular var, e, kadro dışı kalanlar var. Onlara rağmen e, birçok rotasyonu değerlendiriyor bölgelerde. E, aktif dinlenmeyi yapıyor. Sezon ortasında Tedesco ile iyi bir puan da bulursa Fenerbahçe, yapacağı da birkaç transfer hamlesi olacak büyük ihtimal. E, orada da ben iyi bir görüntü sergileyebileceği tarafındayım. Hani ben çünkü çok kötü bir Mourinho vardı yani. Çok kötü enkaz devraldı gibi bir şey. Hiçbir şey oynamıyordu takım yani. Hani puanlar kazanılıyordu vesaire. Ama görüntüde futbol namına ben bir şey, bir şey göremiyordum. Özellikle son maçlarda inanılmaz hareketlendiler. İlk zamanları geldiğinde Tedesco'nun en büyük şikayet ettiği çok sabit kalıyoruz, hareketli değiliz diyordu. Ben ön alanda özellikle inanılmaz orta sahadan itibaren hareketli bir takım görüyorum. Burada İsmail Yüksek'in de çoğu maçta artı etki ettiği tarafındayım. Şimdi Fenerbahçe kadrosunu da vereyim arkadaşlar. Tahmini kadrom. Farklı değişiklikler Tedesco Hoca yapabilir. Belli olmaz. Kalede Ederson olacaktır. Özellikle Konyaspor maçında iki tane Mert Müldür'e muazzam ayak içi pas gönderdi arkadaşlar. Yani bunları arttırabilirse, hani hoca istiyorsa tabii bunu. Ya muazzam bir pas yeteneği var adamın ya. Arka bölüme inanılmaz adam kaçırıyor. Ya bu çok zor bir şey. Orta sahada altı numaralardan bekleyeceğim performansı savunmada topla çıkarken Ederson takımın yani e, inanılmaz yükünü hafifletiyor. Yani Skriniar oyuna iyi sokabiliyor. Artı buraya Ederson ekleniyor. Yani Oosterweld'in burada biraz kusuru var ama orada da aslında hani Oosterweld'den ziyade ben beğendiğim bir oyuncu var aslında. Yerli kardeşimiz, altyapıdan gelen kardeşimiz bence Efe güzel oynadı. Ee, Mert Müldür'ü sağ bekte tercih edecektir. Ben bu maça özel tabii Archie Brown'un da bir sakatlığı olduğu için Levent Mercan hamlesi bekliyorum. Skriniar, Oosterwolde orta ikilisi olacak stoperde. Alvarez'in yanında bu maçta ben İsmail Yüksek'i bekliyorum ama Fred oynasa da şaşırmam arkadaşlar. Fred de yani sezonun başındaki performansından sıyrılmayı başardı biraz. Ee, biraz daha oyunun içinde kaybolmuyor. Daha aktif. Hani ben İsmail Yüksek yazdım ama orada bir değişiklik olabilir. En ön alanda e, santrafor yerine ben Jhon Duran'ı tercih edeceğini düşünüyorum hocanın. Yani maç eksiğini kapatması adına çok da kötü de bir performansı yok. Yani pres gücünü arttırıyor takımın, bireysel yetenek anlamında da zaten En-Nesyri yok. Bir tık da önünde, onun arkasında Talisca'da kafa topları olsun, ceza sahası içerisinde bitiricilik, son karşılaşmada muazzam bir uzaktan vuruşla gol attı. Yani bunu Beşiktaş'ta çok görüyorduk. Fenerbahçe'de de yapmaya başladı. Asensio sağ kenarda mutlaka olacaktır arkadaşlar. Yani Asensio'yu sağ kenara yazıyoruz ama oyunun üçüncü bölgesinde alan değiştirebilen bir oyuncu. Kimi zaman Kerem'le de yer değiştiriyorlar. Sol tarafta da Kerem olacaktır. Yani ben favori olarak Fenerbahçe'yi görmekteyim arkadaşlar. Açık konuşayım. Ee, moralli de geliyor. Şimdi Eyüpspor'da tam tersine moralsizlik artı bu bahis soruşturması kapsamında yaşadıkları bir başkanın olmayışı, e, kulüp yönetilirken bir takım sorunları illaki oluyordur. Yani burada Eyüpspor'un biraz sıkıntılı bir dönemden geçtiğini, Orhan Ak'ın gelmesiyle beraber de bu sıkıntının önüne çok da geçemediğini, sakatlıklar sonrası da bunun etkili olduğunu düşünüyorum. Ya Fenerbahçe benim adıma net favoridir arkadaşlar. Artı İstanbul'da olacağı için karşılaşma, seyirci desteğinin de Fenerbahçe'den yana olacağını düşünüyorum. Şimdi yayın öncesi ev sahibi ve deplasman puan karnelerine baktık ama burada bir nevi ev sahibi gibi çıkacaktır Fenerbahçe. Öyle bir düşüncem var. Ben mutlaka üç puanla ayrılacağını düşünüyorum. Farklı bir skorla ayrılacağını düşünüyorum. Yine bir dört sıfır emareleri var arkadaşlar. Ha, bu karşılaşmayla ilgili sizin de fikir ve yorum görüşleriniz benim için çok değerli. Maç skoru ne olur? Nerelerde hata yaptım bu yayında vesaire hani söyleyebilirsiniz. Çünkü bazı verilere bazen erişmekte geç kalabiliyoruz, zorlanabiliyoruz. Ee, ama mümkün olduğunca kaliteli içerikler üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yorum ve destekleriniz çok önemli. Abone olmadan izleyen çok fazla arkadaşımız var. Abone olup bildirimlerimizi açalım arkadaşlar. Bu maçların maç önü, maç sonu canlı yayınları oluyor. Kimi zaman canlı maç yayınımız oluyor. Oyun içerisinde Spor Toto yayınlarımız var biliyorsunuz. Artı olarak orada e, canlı izlerken birkaç tahminimiz de oluyor, olabiliyor. Kendi aramızda şakalaşıyoruz arkadaşlarla, muhabbetlerimiz oluyor. Çok keyifli içeriklerimiz oluyor. Yani ne kadar fazla kişi olursa muhabbetin o kadar sağlıklı yürüyeceği tarafındayım. Ee, bu yayın özelinde Eyüpspor ve Fenerbahçe taraftarlarına kanalıma abone olmalarını istiyorum. Destekleri benim için çok önemli. Hem birer beğeni yapın. Artı telefonlarınızda da beğeni yaptıktan sonra hype özelliği de açık. Bir hype'larsanız da e, daha çok kişiye ulaşırız. Belki çok güzel günler göreceğiz hep beraber. Çok güzel bir aile olduk. Bu ailenin geniş, gelişmesi için destekleriniz lazım arkadaşlar. Dediğim gibi yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Çok güzel bir video oldu bana göre. Kayıt oldu. Ee, beğenileri eksik etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.